Başlamadan önce rahat bir pozisyonda oturduğundan veya uzandığından emin ol. Gözlerini kapatabilir ya da bakışlarını yumuşak bir şekilde bir noktaya sabitleyebilirsin. Şimdi sadece nefese odaklan. Burnundan aldığın havayı hisset. Havanın serinliğini, göğsünün ya da karnının hafifçe yükselip alçaldığını fark et. Nefesini değiştirmeye çalışmadan sadece doğal akışını izle. Nefesinle birlikte dikkatini vücuduna yönlendir. Başından ayak parmaklarına kadar vücudunun her bölümünü sırayla hisset. Gerginlik veya rahatlık hissettiğin yerleri fark et ama hiçbir şeyi değiştirmeye çalışma. Sadece farkında ol. Şu anda içinden hangi duygular geçiyor? Huzur, heyecan, endişe ya da başka bir şey. Onları yargılamadan fark et. Duyguların gelip geçebileceğini hatırla. Onlara sadece tanıklık et. Şimdi dikkati biraz dışarıya yönlendir. Bulunduğun ortamı fark et. Etrafındaki seslere, kokulara, sıcaklığa dikkat et. Her birini sanki ilk kez deneyimliyormuş gibi açık bir zihinle gözlemle. Son bir dakika boyunca yeniden sadece nefesine odaklan. Aldığın her nefeste bedenine hayatın dolduğunu, verdiğin her nefeste de gerginliklerin akıp gittiğini hisset. Egzersizin sonunda gözlerini yavaşça aç ve bulunduğun ortama nazikçe dön.